Arkadaşlar herkese merhaba, ben Doktor Ahmet Öğretmen, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte altıncı sınıf iki veri grubuna ait verileri karşılaştırma konusunu işleyeceğiz. Bize veriler karşı veriler geldiği zaman arkadaşlar bunlardan hangisi başarılı, hangisi başarısız, bunu neye göre kıyaslıyoruz arkadaşlar? Bunu bu dersimizde öğreneceğiz. Peki hangi der, e, kitaptan yapacağız dersimizi? altıncı sınıf arkadaşlar Prova Akademi Sorular Konuşuyor kitabımız var. Bu kitabı alırsanız arkadaşlar bu kitaptaki soruları e, yapacağız. Aynı zamanda bu kitaptan da ödevlendirme yapıyoruz. E, yani bir özel ders formatında olacak arkadaşlar. Şimdi hazırsan bakalım hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim konumuz ne? İki veri grubuna ait verileri karşılaştırma konusu var arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yapıyoruz? Yani buradaki amacımız bizim nedir? E, dersek arkadaşlar şöyle, şöyle alayım ben kendi e, e, ha, şöyle videomu. Şimdi arkadaşlar burada <clears throat> amacımız bizim şu. Bize iki tane veri grubu veriliyor. Onların işte e, ne derler? Verileri veriliyor çocuklar. Sonrasında da bizi bu verileri arkadaşlar işte buluyoruz. E, ortalamasıdır, açıklıdır vesaire. Ondan sonra arkadaşlar ona göre bir karşılaştırma yapıyoruz ama bu karşılaştırmayı neye göre yapıyoruz? Bu da arkadaşlar bizim için önemli. Şimdi bakalım. E, mesela şimdi bir örnek e, vermişiz. Aşağıda iki öğrencinin üç haftada çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Bu verileri inceleyelim. Hadi bakalım inceleyelim. E, Kamil ve Hayri'nin üç haftalık soru sayıları diyor. İşte birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta demiş. E, ve bunlar bu şekilde. Şimdi biz bu verileri inceleyeceğiz arkadaşlar. Mesela ben burada şöyle bir şey desem. Ya acaba işte e, buna göre mesela soru soru sayıları, soru sayıları, ortalamaları nedir? Buna ben bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Soru sayıları ortalamalarına bir bakalım. Hemen e, burada Kamil'inkine bakarsak arkadaşlar. Kamil'in soru sayıları ortalamaları iki yüz biliyorsunuz neydi ortalama? Verileri arkadaşlar topluyorduk. Topladıktan sonra kaç tane veri varsa onu arkadaşlar bölüyorduk. üç tane veri var topladım. Ben bunu bir de gidip de üçe bölersem arkadaşlar ortalamayı buluyorum. iki yüz, dört yüz elli daha altı yüz elli yaptı. altı yüz elli de topladığımız zaman arkadaşlar dokuz yüz doksan yaptı. Bunu da bir de üçe böldüğümüz zaman değil mi? Yanlışlık olmasın. Ee, bu da arkadaşlar üç yüz otuz yaptı. Yani Kamil'in ortalaması arkadaşlar üç yüz otuz iken Hayri'nin ortalamasına bir de bakalım. Hadi bakayım. Şimdi Hayri'nin ortalaması ne oldu? üç yüz var arkadaşlar. iki yüz seksen var. Bir de arkadaşlar üç yüz yirmi var. Gene bunları topluyorum. üç hafta olduğundan dolayı, üç tane olduğundan dolayı ben bunu bir de üçe bölüyorum çocuklar. Böldüğümüz zaman bakalım ne çıkacak. Çocuklar buradan altı yüz çıktı. Bir de üç yüzüm var benim. dokuz yüzüm de buradan geldi arkadaşlar. dokuz yüzü de üçe böldüğümüz zaman buradan arkadaşlar tabii ki ne oldu? üç yüz oldu denilebilir. Yani arkadaşlar bakın Hayri'nin ortalaması üç yüz oldu. Şimdi ben o zaman buna göre ortalamalara bakarak şunu diyebilirim ben. Yani Kamil'in çocuklar ortalaması, Kamil'in ortalaması çocuklar neyden büyük arkadaşlar? Hayri'nin ortalamasından büyüktür denilebilir. O zaman ben şöyle bir şey diyebilirim. Yani aslında Kamil e, Hayri'ye göre soru çözme bakımından daha başarılıdır diyebiliriz. Yani biz buradan şunu söyleyebiliriz. Kamil Hayri'ye göre e, daha başarılıdır. Ne olarak arkadaşlar? Soru çözme olarak arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Kamil e, daha başarılıdır. E, çocuklar başarılıdır. Ne başarılıdır? Neye göre? Hayri, e, Hayri'ye göre arkadaşlar diyebiliriz. Hayri'ye göre. Şöyle diyelim. Hemen şimdi bu örneğimizi zaten anladık. Ortalaması büyük olan olduğundan dolayı o arkadaşlar daha başarılı oldu denilebilir. Peki şöyle bir örnek gelirse peki arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi karşımıza bir de şöyle bir örnek geldi. Şimdi bakın şimdi bu örnekte de bu sefer şöyle bir şey var. Hani baktığım zaman işte aşağıda iki arkadaşın matematik sınavında aldıkları notlar verilmiştir. Bu öğrencinin notlarını inceleyelim. Yani bu e, notlara bakarak yani ben bu öğrencilerden hangisi daha başarılı ona bakacağım arkadaşlar. Yani Tarık mı daha başarılı, İlknur mu başarılı diyerekten. E, bakalım şimdi bunların hangisinin başarılı olduğunu bakmak için öncelikle bunların bir not ortalamana bakmamız lazım. Şimdi bakalım arkadaşlar Tarık'ın e, not ortalaması ne olacak? E, hani biz de yazıları hesaplarken böyle hesaplıyoruz biliyorsunuz. İşte yazıları topluyoruz. Birinci yazılı seksen, ikinci yazılı seksen beş, üçüncü yazılı yetmiş beş oldu. üç tane yazılı olduğundan dolayı çocuklar ben gittim bunu hop üçe de böldüm. Şimdi böyle olunca ne oldu arkadaşlar? Baktığımız zaman şunları toplar isek burası zannedersem iki yüz kırk oldu. Bu da üç oldu arkadaşlar. Hop bu da çocuklar ne yaptı? seksen geldi değil mi? Yanlışlık olmasın. Ee, ortalama seksen geldi. Bir de İlknur'un bakalım çocuklar. İlknur ne yapmış? Hemen İlknur'un e, not arkadaşlar ortalamasına şöyle bakıyoruz. Şimdi İlknur'un not ortalaması ise birinciden altmış aldı, ikinciden yüz aldı, üçüncüden seksen aldı. Ben bunları topladım. üç tane olduğundan dolayı veri sayısına böldüm arkadaşlar. yüz seksen. Aa bakın bu da iki yüz kırk çıktı. Gene üçe böldüm seksen. Şimdi işte arkadaşlar burası önemli. Şimdi baktım Tarık'ın not ortalaması da seksen çocuklar. İlknur'un not ortalaması da seksen. O zaman ben bunların başarıları aynıdır diyebilir miyim arkadaşlar? Diyemem. Çünkü neden? Açıklığı ben biliyorum. Bir de bunların açıklığına bakmamız lazım. Yani not ortalamaları aynı çıktı ama bir de arkadaşlar bizim için ne var? Açıklık var biliyorsunuz. Açıklığa göre de yorum yapabilirim. Öncelikle bunların bir açıklığını bulalım arkadaşlar. Hemen hemen Tarık, Tarık'ın açıklığına bakarsak bakalım arkadaşlar Tarık'ın açıklığı nasıl? Hemen baktım açıklık neydi şimdi hesaplayalım. Ee, en büyük olan veriden yani seksen beşten en küçük olan veri yani seksenden pardon seksen değil en küçük veri yetmiş beş, yetmiş beşi zannedersem çıkartarak bulabiliriz. Buradan da arkadaşlar ne geldi? on geldi. Yani Tarık'ın açıklığını ben şu anda on buldum. Peki İlknur'un açıklığına hemen bir de bakalım. İlknur'un e, arkadaşlar açıklığı nedir? İlknur'un açıklığını en büyük veri yüzdür arkadaşlar. En küçük veri de altmıştır. O zaman ben yüzden altmışı çıkartır isem Buradan da kırk geldi. Şimdi arkadaşlar işte bakın burası bizim yorumlama becerimiz olarak çok önemli. Şimdi baktığımız zaman İlknur'un arkadaşlar açıklığı çok daha fazla verilere göre baktığımız zaman o zaman arkadaşlar bu biz bunu önceki dersimizde demiştik. Aslında İlknur'un açıklığı fazlaysa İlknur'un arkadaşlar notları düzensizdir. Yani bu ne, yap, ne yapar arkadaşlar? Bize güven veriyor mu? Vermiyor. Aa, güven vermiyor. Arkadaşlar bize güven vermiyor. Çünkü açıklık çok fazla ama Tarık'ınkine baktığımız zaman arkadaşlar biraz daha güvenilir. Mesela on arkadaşlar daha küçük olduğundan dolayı Tarık'ınki arkadaşlar düzensiz güven vermiyor. Fakat Tarık'ınki on olduğundan dolayı bu arkadaşlar e, hani daha güven veriyor diyebiliriz. Daha güven veriyor. Neden daha güven veriyor? Çünkü Tarık'ın açıklığı çocuklar on iken İlknur'un açıklığı kırk oldu. Hangisinin açıklığı küçükse arkadaşlar o daha güven verir, daha iyidir anlamındadır. Yani bu şuna benziyor. Yani şimdi İlknur bir yazıdan altmış alırken bir yazıdan nasıl yüz alıyor? Değil mi? Deriz yani altmıştan nasıl yüz çıkıyor? Yani çok çalışmış olabilir. Doğru, istisna olabilir ama hani diğerinden de seksen almış gibi hani düşünebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla hani açıklık ne kadar az ise arkadaşlar o kişi daha aslında verimli diyebiliriz. Daha performansı iyi diyebiliriz. Dolayısıyla burada arkadaşlar daha hangisi başarılıdır dersek açıklığı küçük olan arkadaşlar Tarık daha başarılıdır diyebiliriz. Daha başarılıdır arkadaşlar diyebiliriz dedik. Bilmiyorum anlatabildim mi? Dolayısıyla arkadaşlar bizim o zaman şöyle bir nota ihtiyacımız var. Bakın buraya şimdi notumuzu yerleştiriyoruz. Arkadaşlar çok önemli notumuz burada. Pratik arkadaşlar bir bilgi. Şöyle not olarak da çocuklar yazalım. Siz de yazabilirsiniz. Ben demek ki iki veri grubunu karşılaştırırken ne yapacağım? Öncelikle aritmetik ortalamalarına bakacağım. Daha demin <clears throat> hani baktık, bakmıştık. Aritmetik ortalaması büyük olan da sıkıntı yok. O daha arkadaşlar başarılı oluyor. Ama eğer ortalamaları eşit ise burada olduğu gibi o zaman biz bu veri gruplarının açıklığına bakarak karşılaştırma arkadaşlar yapılır. Ee, buradan açıklığı arkadaşlar küçük olan e, kişinin daha başarılı, daha iyi olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. Bilmiyorum anlatabildim mi? Ve iki veri grubunu karşılaştırırken bunlara dikkat ediyoruz diyoruz. Hadi bakalım şimdi bunu anladık zannedersem arkadaşlar. Size bir tane soru. Bakalım bu soruyu kim yapacak? Arkadaşlarımızı şu anda bekliyoruz. Hadi bakayım göreyim size arkadaşlar. Şu anda arkadaşlarımıza test sorusu sorduk. Hadi bakalım. Bakalım kim arkadaşlar yapacak? Hemen birini kaldıralım. Evet, kimi kaldırdım arkadaşlar? Şöyle kaldırmadıklarımızdan mesela e, Kübra Seven'i kaldırdık mı? Tam hatırlamıyorum ama bir bakayım mı arkadaşlar? Kübra orada mıyız? Ha, ne diyorsun?
Ha.
Buradayız hocam.
Evet Kübra, ne buldun? Söyle bakalım cevabı.
Hocam ben Bursa Berna buldum.
Bursa Berna buldum. Bakalım arkadaşımız Bursa Berna dedi. Bakalım doğru mu? Hadi bakalım arkadaşımızın dediğini şöyle bir işaretleyelim. Şu an işaretledik. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz hazırsanız. Şimdi bakın notlar verilmiştir. Hangi öğrenci daha başarılıdır diyor. Bunun için ilk başta çocuklar not ortalamasına bakalım değil mi? Hemen bunların not ortalamasını güzelce bulalım. Şimdi Ayşe'nin arkadaşlar not ortalaması, şunu toplayacağız zaten arkadaşlar. Bakın şöyle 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 yani toplarsak kaç çıkıyor bakayım toplam? yüz yirmi, yüz elli, iki yüz çıktı arkadaşlar şu anda. Ayşe'nin not ortalaması iki yüz bölü dört tane olduğundan dolayı dörde böldük. elli çıktı. Hemen Berna'ya çocuklar şöyle bakalım. Şimdi Berna'nın da şöyle diyeyim arkadaşlar. Berna'nın ne olacak? Hemen onu şuradan bakıyoruz. Topladığımız zaman arkadaşlar bir dakika şu şöyle oldu. Hmm. Evet, bunları şöyle toplayalım. Şimdi bakın burası yüz oldu. Burası da yüz oldu. yüz, yüz, iki yüz oldu arkadaşlar bu da. Enteresan iki yüz. Gene dört tane vardı. iki yüzü dörde böldük. elli de buradan geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Devam edelim. Hemen Ceylin ne diyor? Bak, bakayım bir Ceylin şu anda ne olacak? Topladığımız zaman arkadaşlar şu şekilde hemen yüz on, yüz altmış. Bu da iki yüz çıktı arkadaşlar. Hepsi iki yüz çıkıyor. Evet, bu da iki yüz. Gene dörde böldüğümüz zaman elli çıktı çocuklar. Şu dört. Şöyle. En son bir de Defne var. Hadi bakayım Defne ne oldu? Hemen bunları topluyorum arkadaşlar. Topladığımız zaman bakın burası doksan yaptı. Burası arkadaşlar yüz on yaptı. doksan ile yüz onu toplarsak bu da iki yüz yapar. dörde bölersek arkadaşlar iki yüzü dörde böldüğümüz zaman bu da arkadaşlar gene elli oldu. Yani çocuklar biz buradan şunu gördük. Notların ortalamasının hepsi elli. Şimdi bunların hepsi yani e, hepsi birbirine eşit mi başarısı? Hayır arkadaşlar. Biz burada neye bakacaktık? Bir de açıklığına bakacaktık biliyorsunuz. Hemen bir de arkadaşlar açıklığa bakıyoruz. Şimdi Ayşe'nin açıklığına baktığımız zaman arkadaşlar bakın kırmızıyla gösteriyorum. En büyük veri burada hangisi? seksen. En küçük veri arkadaşlar hangisi? otuz. O zaman seksenden otuzu çıkartalım. Bakın bunun açıklığı elli oldu. Hemen Berna'ya geçtim. Berna'nın en büyük veri arkadaşlar elli beş. Hani elli beşten daha büyük yok. En küçük veri arkadaşlar kırk beş. elli beşten bakın kırk beşi çıkarttığımız zaman bu da on oldu. Hmm, bakın şu anda on oldu. Açıklık arkadaşlar Berna'nın biraz daha az oldu. Fark ettiniz mi? Ceylin'e bakıyorum hemen. Ceylin'in hani açıklığı nasıl olacak? Bir bakalım. En büyük veri arkadaşlar yetmiş. En küçük verinin de kırk olduğunu görüyoruz. yetmişten de arkadaşlar şöyle yapayım. yetmişten de kırkı çıkarttığımız zaman buradan da otuzu geldi. Hemen bir de Defne var. Defne'ye bakalım. Defne'nin en büyük veri arkadaşlar altmış beş. En küçüğü de otuz beş oluyor zannedersem. Buradan da Defne şöyle yapayım. altmış beş eksi otuz beşten bu da otuz oldu arkadaşlar. Yani buradan ne geldi? Ee, açıklıklara baktığımızda on, elli, otuz arkadaşlar en küçüğe biz bakacaktık. En küçük olan daha arkadaşlar sağlam, daha güvenilir. Bize böyle umut veren anlamında çocuklar. O da hangisi oluyor? on oluyor tabii ki arkadaşlar. Bakın açıklıklara baktığımız zaman, yani şöyle göstereyim ben size. Şimdi ben bunların hepsinin açıklıklarına baktım. Açıklıklar arkadaşlar bir on var, bir elli var, bir otuz var, bir otuz var. Hangisi en küçükse arkadaşlar o daha güvenilir ve daha başarılıydı. on arkadaşlar Berna olduğundan dolayı doğru cevabımız Berna. Bilmiyorum anlatabilir mi? Bunu da dikkat ediyoruz. Berna yapan arkadaşlarımız doğru yaptılar. Hemen şimdi kitabımıza geçelim. Zannedersem biraz arkadaşlar anladık. Kitabımıza da birkaç örnek yapalım. Hadi bakayım. Şimdi açıyoruz e, sorular konuşuyor arkadaşlar kitabını. Hemen. Ben şimdi size sayfayı söylüyorum hızlıca. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar sayfamız da e, şu var. Hemen göstereyim ben size. E, şu değil arkadaşlar. Şurada bir tane olması lazım. Sayfa yüz kırk beşte onuncu soru var. Hadi bakalım. Hemen sayfa yüz kırk beşi açıyoruz. onuncu soruyu abi ne diyorsun? Hadi bakalım şu anda başladık. yüz kırk beş onuncu soru. Evet. Bu soruyu kimler yapacak bir görelim arkadaşlar. Şu anda. Hadi bakalım. Şu anda Discord'daki arkadaşlarımız da yapıyorlar. Hadi bakalım bekliyoruz. Hadi bakalım. Yapan arkadaşlarımız mesaj atsınlar. Bekliyorum ben. Şu anda on kişi parmak kaldırıyor. Güzel arkadaşlar. Yarıya yakın şu anda. Discord'daki arkadaşlarımızdan bir ses yok şu an. Bakayım ben. Hmm, evet. Diğerleri de arkadaşlar aynı şekilde var. Hemen bir arkadaşımız parmak kaldırdı. Onu kaldıralım. Yavuz arkadaşımız. Hadi bakalım. Bakayım Yavuz orada mı? Ha, Yavuz ses geliyor mu şu an?
Geliyor hocam.
Evet. Ne buldun Yavuz? Söyle bakalım.
Hocam ben Adana buldum.
Adana buldum diyorsun. Tamam yakışıklı. Arkadaşımız Adana dedi. Ee, bakalım Adana mı? Doğru cevap. Hemen açıyoruz. Tamam. Şu an arkadaşlarımız oldu. Ve arkadaşlar Denizli çıktı ya. Arkadaşımız Adana dedi. Denizli çıktı. Arkadaşlar kötü başladık ama olsun. Bakın burada arkadaşlar çok dikkat etmemiz gereken bir yer var. Bence oradan arkadaşımız belki hata yaptı. iki bin on yedi yılında yirmi bir ton mandalina, iki bin on sekiz yılında on altı ton mandalina üretilmiştir. Diyor ki bakın Ekrem amca hangi araştırma sorusu ile iki yıllık üretimi karşılaştırabilir diyor. Yani bizim karşılaştırma yapmamız için ikisini de ayrı ayrı almamız lazım. Fakat A şıkkında diyor ki bakın arkadaşlar işte o yüzden diyoruz biz kitap okuyun arkadaşlar üstüne duralım diye. iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında üretilen toplam mandalina miktarı nedir? Toplam diyor. Biz karşılaştırma yapamayız. Toplamdan bahsediyor. Ama D şıkkında ne diyor? iki bin on yedi iki bin on sekiz yılındaki mandalina üretim miktarı nedir diyor. Bak direkt nedir? Yani iki bin on yedideki nedir?
iki bin on sekizdeki nedir diyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Oldu mu? Olsun arkadaşlar. Şu anda biraz kötü başladık. Fakat bundan sonrası bence iyi gelecek. Aman ha arkadaşlar, sorulara dikkat edelim. Bir tane daha karşılaştırma sorusu gelsin. Hadi bakayım göreyim sizi arkadaşlar. Bu soruya ne diyorsun? Şu anda başladı. Hadi bakalım. Şu anda on iki kişi kaldı da hemen kaldıralım arkadaşlarımızdan. Evet. Şu anda ee, güzel bir şekilde arkadaşlar mesaj atanlar var. Hemen bakayım bir. Kimi kaldıralım? Şöyle bakıyorum. Yine kaldırmadıklarımızdan kim var? Mesela şu Mahmut Gülpınar var. Nerede? Onu kaldırmadık uzun süredir. Bakayım bir. Mahmut orada mısın?
Hocam e, ben bunu çözdüm. E, ben Denizli buldum hocam.
Çözdün, Denizli buldum dedin değil mi? Tamam Mahmut. Evet. Arkadaşımız Denizli buldum dedi. Bakalım Denizli mi cevap? Arkadaşlar gene Adana çıktı. Denizli Adana arkadaşlar arada gidip <laughs> geliyoruz öyle. Denizli dedi arkadaşımız, Adana çıktı. Dur bakayım. Denizli dedi ama doğru cevabımız Adana çıktı. Neden böyle oldu? Bakalım. Tamam, hiç sorun değil arkadaşlar. Neden yanlış yaptığımızı öğrenip yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bakın diyor ki e, ürünler verilmiş. Buna göre hangi üründe üretim farkı en fazladır diyor arkadaşlar. Üretim farkı en fazla olacak. Mesela şimdi Malezya'da sekiz yüz elli bin üretilirken Tayvan'da arkadaşlar bir milyon iki yüz bin üretiliyormuş. Mesela şimdi üretim farkını biz nasıl buluruz? bir milyon iki yüz binden sekiz yüz elli bini çıkartarak buluruz. Bir kere bizim bunları arkadaşlar çıkartmaları falan çok seri yapmamız lazım. Onu söyleyeyim. sıfır, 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 sıfır. ondan beş çıktı beş arkadaşlar. Burası on bir, on birden sekiz çıktı üç kaldı. Yani üç yüz elli bin kaldı mesela diyebiliriz. Yani bu telefonlar arkadaşlar üç yüz elli bin e, üretim e, farkı var. Bilgisayara bakalım hemen. sekiz yüz elli bin Tayvan'da üretilirken değil mi? Yanlışlık olmasın. yedi yüz binde arkadaşlar Malezya'da üretilmiş. Çıkarttığımız zaman sıfır, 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 beş, sekizden çıktı bir, yüz elli bin arkadaşlar. Hmm, bakın burada biraz daha düşük şu anda bence. Biraz daha düşük oldu. Televizyona bakalım arkadaşlar. Bakın televizyon mesela Malezya'da fazlaymış değil mi? Malezya'da fazla oluyor. bir milyon yüz binden bir milyon yüz binden efendime söyleyeyim dokuz yüz elli binmiş arkadaşlar. dokuz yüz elli bin çıkartıyorum şu anda. sıfır, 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 sıfır. Ondan beş çıktı beş arkadaşlar. Burası on, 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 dokuz çıktı bir. yüz elli bin değil mi arkadaşlar bu? Zannedersem yüz elli bin. Bakın bu da gene aynı çıktı. Bu da hani diğerlerinden düşük. Bir de akıllı saate bakalım. Zaten akıllı saatin az olacağı belli arkadaşlar. Yani nereden belli? Ee, bir milyon elli bin arkadaşlar. Bu da bir milyon ya. Bunu çıkartmaya bile önce gerek yok. bir milyon elli binden bir milyon çıkartırsan ne olur? elli bin kalmaz mı geriye? Yani bundan elli bin fazla denilebilir arkadaşlar.
elli bin çocuklar oluyor. Bundan kafadan da hani işlem bu şekilde basit sorularda yapabiliriz. Arkadaşlar üretim farkı en fazla olan arkadaş üç yüz elli bin. Herhalde arkadaşımız en az mı anladı, tam anlayamadım. Yani tam tersi yapmış çünkü, olsun. Buna da dikkat ediyoruz çocuklar, tamam mı? Yani e, en fazla dediğinden dolayı cevabımız telefon oldu denilebilir. Şimdi <clears throat> bunu da yaptıktan sonra hadi bakalım biraz daha şöyle zorlayıcı sorular arkadaşlar gelelim. Bunlar biraz böyle ısınma sorularıydı. Hani şöyle biraz ısındık. Eğer hazırsan hadi bakalım bir karşılaştırma sorusu daha güzel bir soru geliyor. Bu karşılaştırma sorusuna ne diyorsun? yüz altmış yedinci sayfayı açıyorsun. Prova Akademi Yayınları. Üçüncü soruya ne diyorsun? Bence güzel bir soru. Hadi bakalım. Şu anda Zoom'dan on beş kişi arkadaşlar parmak kaldırıyor. Çok güzel. Discord'dan şu anda parmak kaldıran yok arkadaşlar. Hemen bakayım bir. Mesela kim var arkadaşlar? Şöyle bakıyorum. Şimdi mesela hmm, gene şöyle kaldırmadığımız arkadaşlarımızdan. Mesela Mina Nur'u gördüm. Mina Nur herhalde ilk defa mı katılıyor? Bir bakayım. Mina Nur orada mısın?
Buradayım hocam.
Evet. Ne buldun Mina Nur? Söyle bakalım.
C değişmez.
C değişmez diyorsun. Tamam. Bakalım. Arkadaşımız değişmez dedi. Doğru mu arkadaşlar? Hemen açıyoruz ve arkadaşlar değişmez değil azalır oldu arkadaşlar. Değişir arkadaşlar tabii, değişmez olur mu? Değişir. Arkadaşımız değişmez dedi, azalır çıktı. Bakın şimdi bu nasıl olacak <clears throat> bu soru. Şimdi burada arkadaşlar biraz mantığımızı hani çalıştırmamız lazım. Şimdi sınıfımızdan sınav puanı seksen beş olan bir öğrenci ayrılarak puanı elli ve otuz beş olan iki öğrenci gelmiştir diyor. Zeki öğretmenin verdiği bilgiye göre sınıfın puan ortalaması ilgili hangisi doğru? Şimdi arkadaşlar buradan örnek de yapabilirsiniz. Siz kendiniz hani örnek de yapabilirsiniz. Ben şimdi size birinci olarak şöyle mantık yolunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar sınav puanı seksen beş olan, bakın seksen beş puan olan seksen beş puan olan bir kişi var değil mi? Bu bir kişi var. Şimdi bu kişi gidiyor. Gitti. Yerine arkadaşlar dikkat edin iki kişi geliyor. Fakat bu ikisinin puanları toplamı anca seksen beş yapıyor. seksen beşi geçemiyor. O zaman ne olur arkadaşlar? Bizim ortalamamız azalır. Bakın neden azalır? Çünkü kişi sayısı fazlalaştı. Bakın fazlalaştı kişi sayısı. Fazlalaş, fazlalaştı. Ama normal toplam puan sayısında arkadaşlar değişme oldu mu? Normal puanda arkadaşlar değişme olmadı. Yani bize şöyle sorsaydı. Toplam puanda bir de toplam puan ne olur deseydi o değişmezdi. Toplam puan değişmez. Ama ortalama arkadaşlar toplam puan değişmezken ortalama e, pardon toplam puan değişmezken kişi sayısı arttığından dolayı kişi sayısı arttığından dolayı arkadaşlar ortalama azalır. Birincisi böyle yapabilirdin. Ha bu aklına gelmedi mi abi? Olabilir. Aklına gelmemiş olabilir. O zaman arkadaşlar ikinci yol şöyle yapardın. Yani deyin, şöyle diyebilirsin. Mesela sınıfta sınıfta arkadaşlar işte e, bir kişi olsun. Daha doğrusu şöyle olsun arkadaşlar. Sınıfta mesela böyle bir değer verebilirsin. Sınıfta iki kişi olsun. İki kişi olsun. Tamam mı? Mesela arkadaşlar birisinde puanı bir olsun.
Öbüründe puanı seksen beş olsun. Mesela yani bu, bunu niye yapıyoruz? Hani basitleştirmek için yapıyoruz. Şimdi sınıfta böyle bir sınıf var. Ben bunu topladım. seksen altı yaptı. ikiye böldüm ortalamasını bulmak için. kırk üç oldu. Yani ben şuradaki biri arkadaşlar kafadan yazdım. İhtimal olarak yazdım. Yani sen başka bir şey de yazabilirsin. on yazabilirsin, yüz yazabilirsin. Ben kolay olsun diye bir yazdım, tamam mı? Şimdi bakın e, ne oluyor? seksen beş olan kişi gitti. Bir duruyor. Bir olan duruyor. O gitmiyor arkadaşlar. Fark ettiniz değil mi? O bir kişi duruyor. seksen beşin yerine arkadaşlar bir elli geldi. Bir de otuz beş geldi. Bak ikisi de geldi, gördünüz mü? elli geldi, otuz beş geldi. Bunları ben toplayacağım arkadaşlar. Gene seksen altı yaptı ama dikkat et. Bu sefer kişi sayısı bak burada ne dedik biz, fazla oldu. Bak fazla oldu işte ya, gördünüz mü? seksen altı bölü üç bu arkadaşlar kırk üçten büyük, pardon büyük değildir arkadaşlar, küçüktür. Dolayısıyla arkadaşlar biz ne diyeceğiz? Ee, azalır diyeceğiz diyoruz. Ve geçiyorum arkadaşlar bu soruyu. Umarım yararlı olmuştur. Hemen bir soru daha yapalım. Hemen bir de yanında bir soru daha var. Bu soruya ne diyorsun abi? Bu da güzel bir soru. Bu da bence çok rahat yapabilecek bir soru. Biraz düşün. Hemen karar verme. Hadi bakalım. Ee, şey, şimdi bir kişi parmak kaldırdı. Dur bakayım arkadaşlar. Ona söz verelim. Hemen. Ahmet Patat diye bir arkadaşımız şu anda var. Dur bakayım bir. Ee, onu duyabiliyor muyuz acaba? Ha. Ahmet, duyabiliyor musun beni şu an?
Duyabiliyorum hocam.
Ha, ne buldun Ahmet? Söyle bakalım.
Hocam cevabı Denizli. Ben Bursa buldum.
E, dur, Denizli mi Bursa mı? Bir iki Bursa diyorsun.
Bursa.
Tamam Ahmet. Hemen arkadaşımız Bursa dedi. Hemen bakalım. Ee, cevap Bursa. Arkadaşlar şu ana kadar hep yanlış çıktı. <laughs> Ee, inşallah bu doğru çıkar. Açıyorum. Hadi bakalım Bursa mı cevap geliyor. Ve Denizli çıktı arkadaşlar. Önce Denizli demişti arkadaşımız herhalde değil mi? Bursa niye değiştirdi acaba? Arkadaşlar yani bu ders <clears throat> bayağı yanlış yaptık arkadaşlar. Aman ha dikkat. Arkadaşımız Bursa dedi. Pardon şöyle Bursa dedi. <laughs> Denizli çıktı arkadaşlar. Çok arkadaşım kararsız kaldı herhalde. Olabilir. Burada arkadaşlar bakın size şunu tavsiye edeyim. Testlerde ilk aklınıza geleni işaretleyin arkadaşlar. Oldu mu? İlk aklınıza gelen neyse o büyük bir ihtimalle doğrudur. Şimdi bakın beş günün sıcaklık değişimi oldu. Buna göre aşağıda verilen ifade hangisi yanlıştır diyor. En sıcak gün Perşembe günüdür arkadaşlar. Doğru. Çünkü yüksek arkadaşlar bunun sıcaklığı. Bence onda bir sıkıntı yok. Ortalama sıcaklık yirmi beş. İşte bakın şu anda ortalama karşımıza çıktı. Hemen ortalamalarını bulalım. Hadi bakayım bir. yirmi iki artı yirmi altı artı yirmi beş artı yirmi dokuz artı yirmi üç arkadaşlar bulacağız. Mesela ben bunu şöyle yapalım. Hepsi yirmi olsaydı bir, iki, üç, dört, beş, yüz oldu. Mesela akıldan topluyorum arkadaşlar. Şu an yüz oldu. Şurası arkadaşlar yüz sekiz, yüz on üç, yüz yirmi iki, yüz yirmi beş değil mi? Yanlış hesaplamadıysak yüz yirmi beş.
Toplamda yüz yirmi beşte beş tane olduğundan dolayı beşe böldük arkadaşlar. yirmi beş yaptı. Ortalaması yirmi beş. Doğru arkadaşlar. Bu yanlış değil. Bak doğru. Çünkü topladık arkadaşlar. Veri sayısına böldük. Bu da doğru. Sıcaklığın, sıcaklıkların açıklığı diyor yedi derece. Açıklık neydi? En büyük olan veriden en küçük olan veriyi çıkartacağız. Yani yirmi dokuzdan yirmi iki çıkartacağız. Bu da yedi çıktı. Bu da doğru. Cumartesi günü sıcaklık yirmi sekiz derece olursa ortalama değişmez demiş. İşte arkadaşlar bu yanlış olan. Neden yanlış ona bakalım. Şimdi ben cumartesi günü sıcaklığı yirmi sekiz derece yaptım. Cumartesi günü nerede? Ha, cumartesi günü biz ekledik. Anladım. Şöyle bir tane eklemişiz arkadaşlar cumartesi. Buraya ben yirmi sekizi yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu aslında kısa yoldan şöyle. Eğer siz ortalaması belli olan bir değer varsa, ortalaması belli olan bir değer, siz bu değere ortalaması aynı olan bir şey eklerseniz ortalama değişmez. Aklınızda olsun. Yani bu yirmi sekiz değil de yirmi beş olsaydı doğru olurdu. Ama bu yirmi sekiz dediği için yanlış olacak. Aklınızda olsun. Bir daha söylüyorum. Ortalaması aynı olan bir şeyi ekle, ortalamayla aynı olan bir değeri eklediğiniz zaman yeni oluşan ortalama değişmez arkadaşlar. Aynısı. Fakat burada farklı oldu. Bakalım. Şimdi yüz yirmi beşti zaten bizim şeyimiz toplam. Ben buna bir yirmi sekize ekledim. Bakın üç, yüz elli üç yaptı arkadaşlar. Ama sayı nereye çıkacak arkadaşlar? Sayı beşten altıya çıkacak. O yüzden altıya böleceğiz. altı kere iki on iki arkadaşlar. otuz üç çıktı. beş defa var. Bu da otuz aldı arkadaşlar. Burası üç kaldı. Bakın e, burada e, ne oldu arkadaşlar? üç kaldı. Yani bu tam bölünmedi. Yani ben bunu devam ettirmek istersem buraya virgül koyarım. Buraya da sıfır koyarım arkadaşlar. beş defa var. otuz, otuz, otuz çıktı sıfır. Bakın yirmi beş tam onda beş çıktı arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani bu ne demek? Burada arkadaşlar ortalama değişti arkadaşlar. yirmi beş iken yirmi beş tam onda beş oldu denilebilir diyoruz. Ve arkadaşlar burada dersimizi bitiriyoruz. Gayet güzel oldu. Hemen arkadaşlar ödevimizi veriyoruz. Ödevimiz ne arkadaşlar? Grup Akademi altıncı sınıf soru bankasında arkadaşlar yüz elli ikiden yüz elli sekize kadar yapıyoruz. Artık açılara geçeceğiz. Az kaldı arkadaşlar. Onun sonrasında günlük arkadaşlar yirmi sayfa kitap okuyoruz. Unutma. on da arkadaşlar soru çözmeyi ihmal etmiyoruz. Instagram adresimize Ahmet İnam'la Öğreniyorum da ücretsiz derslerimiz var arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar tabii ki YouTube kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. Nereden abone olacaksınız arkadaşlar? Şu aşağıda kısımda arkadaşlar şuralarda bir yerlerde abone ol diye bir buton var. O butona basıyorsun. Bildirimleri de açarsın arkadaşlar. Çok süper. Yeni videomuzdan da yararlanabilirsin ee, ve bize destek olabilirsin. Ee, sınavlarında başarılar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.